17 Mart 2016 İzmir At Yarışları programı ile ilgili olarak Emekli Tahminci karşınızdayım arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Altının birinci ayına geçtiğimizde 1-6 öncelik, 3 numara daha sonra sürpriz oranlar, genç oyunlar 2 ve 4 numara değerlendirebilirler. Altının ikinci ayında 3, 6, 9'u öncelik veriyorum. Rakip olarak 2, 8, 10 numaralar değerlendirmeye alabilir. Altının üçüncü yanında 6, 4, 1 öncelik, 3 numara daha sonra sürprizde 7 numara. Altının dördüncü yanında 4 numara tekrar alabilir. Rakip olarak öncelikle 3 ve 2. Sürprizde 1 ve 6 numaralar. Altının beşinci yanında ben 1'i tek tutuyor. Rakip olarak 3, 4. Geniş oyunlar 2 ve 5 numaralar değerlendirmeye alabilir arkadaşlar. Altının son ayında 6, 10, 3 numara atlar öncelik, 1, 5 daha sonra sürpriz oyunlar 2, 4 ve 7 numaralar değerlendirmeye alabilir arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.